Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen bir haberimize bakalım. Sonra grafiğe hızlıca bakarız. Haber saat on dört on sekizde geldi. üç Haziran iki bin yirmi beş saatini ezberleyin. Biraz sonra grafikte bize lazım olacak. Kamu aydınlatma platformundan M I A Teknoloji A Ş'den özel durum açıklaması. Özel güvenlik altyapı donanımları sözleşmesi arkadaşlar. Haber bu şekilde. Güçlü iş ortaklarımızdan biri ve Aselsan'ın yüzde yüz iştiraki olan Aselsan Net şirketinden özel güvenlik altyapı donanımları kapsamında K D V dahil iki yüz milyon bedel ile ek alım gerçekleştirilmiştir. Şirketimiz özel güvenlik altyapı donanımları projene yer almaya devam edecek olup bu konuda sağlam temellere dayanmış iş yapış modelimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Söz konusu sipariş şirketimizin faaliyet alanına uygun olup cirosu üzerine önemli bir etki yaratması beklenmektedir diyor arkadaşlar. Haber gayet de güzel, onu söyleyelim. Peki baktığımızda arkadaşlar grafikte ne gözüküyor arkadaşlar? Hisse şu anda hala düşüş trendinde olduğu zaten gözüküyor. Buradan baktığımız zaman ne zamandan beri iki bin yirmi dördün Şubat'ına yaklaşık bir buçuk yıldır arkadaşlar aşağı yönlü hareket devam ediyor. Şimdi aşağıda şu destek noktamızı bakın arkadaşlar, fiyat destek noktamız olan hemen şöyle bakıyoruz. otuz lira doksan iki kuruşun altını zaten görmüş. E, bu da bizim için biraz sıkıntı ama üç kapanış yapması daha büyük sıkıntı hale gelebilir. Aklımızın ucunda bulunsun. Aşağıdaki arkadaşlar trend desteğimiz, daha doğrusu bant desteğimize baktığımız zaman yirmi üç otuz dokuz, yukarıda direncimiz de arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla kırk dört lira kırk kuruş. İnşallah arkadaşlar kırk dört kırk kuruşu zorlar da geçer. Hacim bugün biraz daha iyi ama çok mu iyi? Çok iyi değil arkadaşlar. En azından son üç günün en iyi hacimlerinden bir tanesi. Şimdi hisseye baktığımız zaman da arkadaşlar hisse bugün güzel bir kapanış yaptı. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bu arada haber arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Haber geldiğinde bakın on dörtte geldiğinde on dört on beşte şu hareketi yaptı. otuz lira elli iki kuruştan baktığımız zaman otuz bir lira kırk kuruşa yaklaşık yüzde üçlük bir artış sergiledi gözüküyor ki günü de arkadaşlar iki, yüzde iki virgül altıda kapat, iki virgül altı yani yüzde iki nokta altıda artı olarak kapattı. Hayırlısı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.